Hemen her şeyden sorumlu Sayın Bakan ve bakanlığın sorumluluk alanlarından biri kadın olmasına karşın trajikomik bir manzarayla ezici çoğunluğu erkek olan sevgili bürokratlar, hepiniz hoş geldiniz. Aslında size AKP iktidarı döneminde öldürülen ya da öldürülmekten son anda kurtulup boşanmayı başarmasına karşın aldığı 3 kuruş nafakaya bile göz dikilen kadınların dertlerini etraflıca anlatmak isterdim. Ama ihdas ettiğiniz hukuksuz düzende yılda bir kez yüz yüze gelebildiğimiz siz bakanlara dert anlatmak için sadece 4 dakikam var. O yüzden sadece soracağım. Sayın Bakan, bu ülkenin kadın cinayetleri konusunda bir veri bankası neden yok? İstanbul Sözleşmesi gereği 7/24 hizmet vermesi gereken acil yardım hattı için gerekli çalışma neden yapılmadı? Neden Alo 183 hattını destek hizmet hattına çevirdiniz? Gravya raporu nerede Sayın Bakan? Neden meclise sunulmuyor? Neden çevirisi yapılmıyor? Eylem planı çalıştayında neden İstanbul Sözleşmesi ve CEDAW Sözleşmesi'nden söz edilmesini kayda geçmediniz? İptal edilen resmi nikah olmadan dini nikah olmaz maddesiyle erken yaşta evlilikler alenen arttığı halde bunlar sizin bakanlık döneminizde olduğu halde neden yeni bir düzenleme yapılmıyor? Neden erken yaş evlilikleri konusunda net bir tavrınızı göremiyoruz Sayın Bakan? Neden bu toplumda bir kesim kız çocukları doktor, avukat, mühendis değil de ille ve sadece anne olsunlar isteniyor? Kadını erkeğe tabi gören ortaçağ artı anlayışla neden hakkıyla mücadele etmiyorsunuz? Partiniz toplumsal cinsiyet eşitliği kavramını neden düşman bellemekte Sayın Bakan? Çocuklara tam da bunu öğretmeye çalışan kitapları ne hakla, ne cüretle muzur sayıp atanmış 5 tane müdürünüzün keyfine göre yasaklayabiliyorsunuz? Size soruyorum çünkü genç, eğitimli bir kadınsınız. Sizden beklentim kabinenin diğer üyelerinden daha fazla Sayın Bakan. Bu kurulan mutant bakanlığınızda konumuz maalesef çok ama bir çözümü yok. Mesela daha önceki senelerde detayıyla anlattığım kültür sanat emekçilerinin sorunlarını, hiçbir güvencesi olmadan saatlerce çalıştıran insanları konuşurdum. Bir faydası olacağını bilsem. Bakın daha bugün bir ihbar geldi. Umut ediyorum ki bakarsınız ben konuştuktan sonra. Devletin kanalı TRT'ye çekilen bir iş. Adı Gönül Dağı, yapımcısı da yakın size. Eskişehir'de devam eden çekimlerde 1 değil, 5 değil, tam 39 işçide Covid tespit edildi Sayın Bakan. Neden biliyor musunuz? Çünkü Covid olan iki işçinin durumunu diğer set çalışanlarından saklamışlar, seti devam ettirmişler 3 kuruş fazla para kazanacağız diye. Ve şu an 39 arkadaşımız bu din imanı para olmuş patronlar yüzünden resmen cinayete teşebbüs. Cinayete teşebbüstür bu insanların hayatlarıyla oynuyorlar setlerde. Ama ne oluyor ben bunları size anlatınca? 2 yıllık tecrübem gösterdi. Maalesef hiçbir şey olmuyor Sayın Bakan. Her maddesiyle hazır bir çocuk oyuncular yönetmeliği var önünüzde. 7 yıldır bekliyor. Sizden önce de bekliyordu, sizinle de bekliyor. Bakanlığınızın dehlizlerinde alenen sümen altı edilmiş durumda. Kanalların ve yapımcıların işine gelmediği için, çocukları korumak patronlara ekstra maliyet yükleyeceği için çıkartmadığınızdan ben artık eminim bu çocuk oyuncular yönetmeliğini. Gerçi TÜİK verilerine göre 720 bin çocuk işçi çalıştırılıyorken kim takar çocuk oyuncuları diyorsunuz herhalde.
Bu meclisin çatısı altında yüzlerce çalışan arkadaşımız var, binlerce var. Onların dertlerinden bahsetmek isterdim. Çünkü ben bu meclisin milletvekiliyim. İş hukukundan bahsediyorsam, kendi çalışan arkadaşlarımın haklarını savunamıyorsam bizden bir şey olmaz bence Sayın Bakan. Bakın, saatlerce çalıştırılan çaycılar, garsonlar, polis memurları hiçbir yasal güvencesi olmadan akıbeti biz vekillerin iki dudağı arasında olan danışman arkadaşlardan bahsetmek isterdim. Bir faydası olacağını bilsem. Son olarak bu hafta mecliste görüştüğümüz tekliften gerçekten haberiniz var mı Sayın Bakanım? Hani iktidarınızın işsiz bıraktığı milyonlarca genç size dönüp umutlarını istihdam paketi adı altında sömürmeye kalktıkları utanç verici tekliften haberiniz var mı? İş bulmakta en çok zorlanan 25 yaşından altındakilere patronlara maliyetinizi azaltalım diyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz Sayın Bakan. Şu anda arkanızda tam 27 bürokrat arkadaşımız oturuyor. Bunların arasında yalnızca 2 tane kadın arkadaş görüyorum. Üşenmedim, gittim içerideki odayı da saydım Sayın Bakan. 50 tane arkadaş var. Bunların sadece 8'i ne yazık ki kadın. Burada birçok söz alan kadın arkadaşımız kadın haklarından, kadına yönelik şiddetten vesaireden bahsediyor. Ben de size uzun uzun nafakayı, uzun uzun derken tam 3,5 dakika boyunca nafakayı anlatmak istiyorum. Ama inanın bu kadroya bakınca ne dediğimizin ne kadar anlaşılacağından emin olamıyorum. Birebir bu aynı eleştiriyi ben size geçen sene de yaptım, tutanaklardan okudum. Bir arpa boyu yol ilerlemediğimiz gibi geriye gitmişiz Sayın Bakanım. Seneye de böyle bir tablo olursa farklı bir eylemlilikle karşınızda olacağımı da buradan taahhüt ediyorum. Şimdi nafakayla ilgili konuşmak istiyorum çünkü geçenlerde basına bir haber yansıdı. Adalet Bakanlığı yememiş içmemiş bir çalışma yapmış, kadınların nafaka hakkını sınırlamak istiyormuş. İlk önce bir soruyorum buradaki, çünkü sizin bu konudaki tutumunuzun bu yönde olmadığı yönünde duyumlar geliyor. Bunun için de teşekkür ediyorum ama bu çalışmayı yapan erkek bürokratlarımız acaba kim? Yani ben şimdi bir tek tek anlatacağım. Onlardan da hasetle rica ediyorum. Lütfen dışarıda beni bir bulsunlar, biz bir sohbet edelim. Yani bu yazık gariban mağdur erkeklerin nafaka mağduriyetiyle ilgili ben gerçekten bakanlık çalışanlarıyla değerlendirmek bu konuyu çok istiyorum. Birkaç tane goy goy yapılıyor. Hızlıca şimdi onları değerlendireceğim. Bir, bu nafakayı kimler alabilir? Nafakayı sadece erkekler almaz, nafakayı kadınlar almaz, nafakayı erkekler de alabilir. Kanunun lafzı zaten benden daha iyi bilirsiniz, bu yöndedir. Boşanma yüzünden yoksulluğa düşecek taraf alır yani. Peki biz neden sürekli bu yazık, gariban, mağdur erkekleri konuşuyoruz? Yani neden bu nafakanın tarafı hep kadınlar oluyor? Çünkü toplumsal cinsiyet eşitliği yok. Çünkü kadın eve mahkum ediliyor, çünkü kadın erkek kadar okutulmuyor, kadın erkek kadar çalıştırılmıyor. Kocaları tarafından çalışmasına izin verilmiyor. İzin verilmediği gibi ondan sonra boşanınca da dönüp ona diyorsunuz ki kusura bakma kardeşim, sen nafaka falan alamazsın. AKP sıralarındaki sevgili erkek arkadaşlarımız da aynı tutumu sürdürüyorlar. Kadınların sesini kısmayı çok seviyorlar ama biz yemiyoruz ve azimle devam ediyoruz. 2. Nafaka süresiz midir?
Yani ay süresiz nafaka bir goy goy çıkarttılar ya, gerçekten benim sinirim bozuluyor. Bir ay evli kaldı, ömür boyu nafaka alacak. Yapmayın ya. Yani kıymetli Adalet Bakanlığı yetkilileri, bütün veriler sizin önünüzde. 3-5 tane selebriti ünlü davası üzerinden gidip de milyonlarca yoksul kadını bu şekilde suçlamaya hiç kimsenin hakkı yok. İlk önce bunu bir ortaya koyalım. Nafaka süresiz midir? Değildir efendim. Kanunun lafzında süresiz verilebileceği söylenmiştir ama bunun şeyleri vardır. Bazı doneleri vardır, bazı kriterleri vardır. Kadın çalışıyorsa, çalışmaya başladıysa, yeniden bir yerde iş bulduysa, devletten bir geliri varsa, başka biriyle evlendiyse zaten nafaka alamaz. Bunların hepsini bir kenara geçtim. Eğer ki hakimin önüne gider erkek taraf derse ben böyle böyle sebeplerle fakirleştim, hakim zaten bunu ayarlayabilir. O yüzden bu da boş bir muhabbettir sevgili erkek arkadaşlar. Üçüncüsü, kadınlar çalışmak yerine nafaka yiyip yatmayı tercih ediyor. Harika bir argüman. Gerçekten bütün mağdur erkekleri buradan ben avuç dolusu kucaklıyorum, alkışlıyorum. Şahane bir argüman. Ya bu ülkede her dört kadından bir tanesi çalışabiliyor. Siz kadınlara iş buluyorsunuz da kadınlar mı nafakayı tercih ediyor? Başka bir şey daha söyleyeyim hadi. Kaç para bu ülkede ortalama nafaka? 300 TL. Hangi kadın 300 TL yemek için çalışmadan yatmak için bunu yapıyor? Ve sevgili Adalet Bakanlığı yetkilileri, nafaka hakkına göz dikene kadar bir zahmet İstanbul Sözleşmesi'ni uygulatmak için uğraşın.
Sayın Kadıgil, lütfen tamamlar mısınız?
Nafaka hakkına göz dikene kadar bir zahmet o nafakaları tahsil edemeyen kadınlar için bir çözüm üretmeye çalışın. Nafaka hakkına göz dikene kadar bir zahmet haksız tahrik indirimlerine kravat takıp pişmanım deyince cezasız yırtan erkeklere bir çözüm üretin.
Teşekkür ederim.
Detayı için de arkada tartışmaya hazırım, tekrar ediyorum. Böyle bir çalışma varsa yalanlamadığınız için söylüyorum. Sizin tutumunuza güvendiğim için de söylüyorum. Ya şimdi yalanlayın, biz hepimiz bir rahat edelim. Yok gerçekten Adalet Bakanlığı'nın içinde bunu çalışan erkek arkadaşlar varsa bir kadının böyle bir şeye tevessül edeceğini düşünmediğim için söylüyorum.
Sayın Kadıgil.
Buyursun, arkada bekliyorum, bir çay ısmarlayacağım ve kendisiyle tartışacağım.
Teşekkür ediyorum Sayın Kadıgil.